6 tane Golden Apple'ım var.
Ya oha ya. Abi ben olsaydım bana bir tane verirdin değil mi?
Yani sana bir tane verirdim.
Ha.
<gasps> Aha vallahi ölüyordum Golden Apple yemesem. Anam oha 197 puan. Anam anam ananen. Abi adam benim ebemi kaydı.
<laughs>
Harbi diyorum var ya, arkadan daldı.
Abi şey diyor adam sana. Aziz Gaming nice Hacks Pro diyor.
Heh. Thank you very much de.
<laughs>
<laughs>
Dur yazıyorum. Abi <laughs> yalnız nasıl yazdım?
Aa, bak şey de abi çok iyi yani, abi çok iyi yani.
Thank you very much yazdım.
Abi.
Yani bir yarısı İngilizce yarısı Türkçe yazdım ama bilerek değil.
Gel. Abi. Abi tabi çok iyi hileciyimdir.
Evet Aziz burada Nodus kullanmış oldu. Adım yoksa başka türlü alamazdı hani.
He. O Nodus'un tuşu neydi?
Videoda
Basayım bari bakayım. T miydi? Yok değilmiş.
ye ye.
Y Y basıyorum şu an. T Y Y Y olmuyor abi. Y 7 yazdım yanlışlıkla. <laughs> Ha şimdi bir golden apple yiyelim. Abi düşmanlarım çok iyi ya.
Şimdi de abi birbirlerine.
Siktim onları.
<laughs>
Ananı siktim liseli. Ve döndüm ve dedim ki ananı siktim liseli. Gel ananı siktim liseli.
Kaç.
Ananı siktim liseli. Ananı siktim liseli.
Tamam tamam sus.
Neyse. Abi golden apple yiyecek mekan var, yenmeyecek mekan var. Değil mi kardeşim? Mübarek din kardeşim. Ben yiyorum. <gasps> Ananızın anasının. Öl lan öl öl! Öl. <laughs> Amına kodumun kaşarı.
Koy bunu başarısızlık. Başarısızlık olarak koy bunu.
Ya bırak ben bunu full.
Ok atıyorum.
Tamam at.
At hadi.
Ya dalın beyler direkt. Aziz ya.
Abi lava düşüyorum ya.
<laughs>
<laughs> Ya niye söylemiyorsunuz abi tuzak var orada ya.
Adam da öldü mü?
Abi o da öldü diye
Adamın üzerine at.
Oha ben vurdum öldü.
Amına.
Deathmatch.
Abi bari bir şeyler at. <laughs> Aziz'in anısına bir şey at.
Anasını bacımın.
<laughs> Al abi ne lazım sana?
Orospu çocuğu.
<laughs> Sana bir şeyim yok ki lan.
Adam ortada, adam ortada.
Ya onu
Anasını.
Abi
deathmatch'te asalım.
Onun anasını kaçtı.
göğüslük ver.
Al al al.
Onun babasını var ya. Ballandırayım ballan.
Ya sus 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 sus.
Kılıç niye veriyorsun?
Aziz yemin ediyorum.
Yemek. Yemek ver.
Al.
Orospu.
Ya Aziz.
Ya oğlum tuzak oldun niye söylemiyor?
<laughs> Abi ben ne bileyim.
Kaşar.
Ben vallahi arka Aziz
Triple kill. Quadra kill. Pentakill. Pentakill. Legendary kill. Enemy triple kill. Enemy triple kill. Enemy quadra kill. Enemy pentakill. Enemy legend.